Canlarım, ballarım, bir tanelerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuana Serbest. Bugün sizinle biraz daha farklı bir soru cevap stiline başlıyoruz. Daha önceki videolarımda sorularınızı sizden topluca alıp tek bir videoya koyuyordum ve o şekilde cevaplandırıyordum. Ama videolar çok uzun oluyor ve cevaplar çok kısıtlı oluyor video uzunluğundan dolayı. Ondan dolayı ben dedim ki daha verimli olması açısından sizin sorularınızı tek başlık altında ayrı ayrı cevaplandırsam nasıl olur? Çoğumuz bu konuda hemfikir olduk. Ondan dolayı da böyle bir karar verdim ve sorularınızı cevaplandırmaya başlayacağım bu şekilde. Bugün hatta birçoğunu cevaplandırmaya çalışacağım. Hazır müsaitken. Çünkü sizde de öyle oldu mu bilmiyorum ama benim karantinada yoğunluğum arttı. Kamerayı karşıma alıp konuşmaya zor vakit bulacak dereceye geldim. Aynı karantina olmadığı zamanlardaki gibi şu anda düzenim ve yoğunluğum. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sanırım karantina sürecinde ya da üniversite sınavının yaklaşması dolayısıyla moda tasarım hakkında soru soranlar çok fazla arttı. Bu yoğunluk olunca hani DM kutumda bir sürü mesaj gördüğüm için o soruları ben listeledim ama tek tek hepsine aynı cevabı veremezdim. Hak verirsiniz ki böyle bir vaktim yok. Bu kanala girdiğiniz zaman bütün moda tasarımla alakalı aklınıza takılan soruların cevaplarını bulabileceğiniz bir platform haline gelecek burası. Ve benim de DM kutum biraz daha rahatlar diye düşünüyorum bu vesileyle. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Bu ilk video, ilk soru. Sonra bir tane daha video falan yapacağım. Böyle ayıracağım bunları. Hangi üniversitede okumalıyım ve sen neden moda akademisinde okuyorsun diye sorular çok fazla geliyor. Öncelikle hangi üniversitede okumalıyım sorusuna cevap vermek istiyorum. Bu soruya özellikle yazılı olarak cevap vermedim. Ben sizin hangi üniversitede okuyacağınıza karar veremem. Buna siz karar vermelisiniz. Evet, ben size tavsiye edebilirim ama ben hiçbir üniversite için kefil olamam. Çünkü ben her üniversiteyi denemedim, her üniversiteye gitmedim. O yüzden bu soruyu ben es geçtim çoğu kez ama bu videoda bu şekilde cevaplandırmak istedim. Ama siz buna nasıl karar verebilirsiniz? Bu konuda yardımcı olabilirim. Öncelikle üniversitede okumak istediğinize emin misiniz? Bunu bir düşünmelisiniz. Üniversite mi istiyorsunuz, akademi mi istiyorsunuz? Bunu ikiye ayırarak düşünebilirsiniz. İstediğiniz, duyduğunuz, bildiğiniz ve moda tasarım bölümü olan üniversiteleri bir not edin. Sonra onları tek tek araştırmaya başlayın. Sonrasında puanlarını not edin. Sonrasında Orada okuyan kişileri birazcık araştırın. Sosyal medya çok geniş biliyorsunuz ki konuma yazdınız mı zaten çıkıyor. Hani en azından orada yapılan şeyleri görün. Onun dışında üniversitelerin sayfaları var. Bölümlerine ait de sayfaları olduğunu düşünüyorum. Orada yaptığı şeyleri paylaşıyorlar. Yaptıkları projeleri, defileleri paylaşıyorlar. Onlara göz atabilirsiniz. Hani bu üniversite bunu yapıyor, bu üniversite bunu yapıyor. Aa, ne kadar güzel bir proje yapmış. Bu üniversitede hiçbir proje yapmıyor. Bu ne böyle? Diyebileceğiniz, eleştirebileceğiniz, yorumlayabileceğiniz üniversite sayfaları var. Oradan az çok fikir edinebilirsiniz diye düşünüyorum. Çevrenizdeki insanlara sorarak. Bana mesela benim okuduğum okul soruluyor. Ben diyorum ki böyle böyle çok güzel falan filan anlatıyorum. Ona da geleceğim bu arada. Hani bana sorarsanız ben diyemem ki şu üniversite mükemmel diyemem. Belki daha mükemmeli vardır. Belki orası hiç mükemmel değildir. Belki çok kötüdür, belki çok iyidir. Hiçbir şekilde ben bunu bilemem. O yüzden hak verirsiniz ki kefil olamam. Siz buna karar verebilirsiniz. Sadece araştırmanız gerekiyor. Bunun dışında ben neden Moda Akademisi'nde okuyorum? Bunu soruyorsunuz. Ben eğitim hayatımı sadece moda üzerine tamamlamak istemiştim. Ve ben bunu ortaokulda da yaptım, lisede de yaptım. Yine üniversite hayatımda, akademik hayatımda da yapıyorum. Şöyle diyeyim, ortaokulda bunu birazcık geçmişe bağlayacağım. Ortaokulda matematik dersini sevmezdim. Lakin moda tasarım eşit ağırlık. Ama ben matematikten nefret ederdim. Yapabiliyordum ama hoşlanmıyordum. Yani aramızda bir anlaşılmazlık vardı matematikle. Zaten her şeyi böyle çalışınca yapabiliyorsunuz. Yani bu net bir şeydir. Ama ben matematiği çalışmayı sevmiyordum. Ben mesleki hayatıma lisede başlamak istiyordum ve meslek lisesine gitmek istiyordum. Çevrede bir algı vardı, meslek liseleri kötü algısı. Ama şöyle ki meslek lisesine gittiğinizde aslında 17 yaşında elinize mesleğinizi almış oluyorsunuz. İş yeri açma belgenizi almış oluyorsunuz daha 17 yaşında. Ve iş hayatına hazırlanmış oluyorsunuz meslek lisesinde. Tabii burada gittiğiniz okul da çok önemli. Ne kadar mesleki derslere ağırlık veriliyor, ne kadar önemseniyor diye. Ben gittiğim okul açısından şanslıydım. Mesleki derslerimi orada çok fazla güzel görüyordum. Ve ortaokulda da TEOG'a bana gereken puan kadar çalışıp daha çok çizim yaptım. Evet, itiraf ediyorum, matematik derslerinde defterlerimin arası, kitaplarımın üstü moda figürleriyle doluydu. Anatomi çalışmalarımla doluydu. Eskizlerle doluydu. Ve bundan inanın gram pişman değilim. Ben o zaman matematik çalışsaydım <laughs> eğer şu anda figürleri hala yapmaya çalışıyordum.
Her ne kadar matematik öğretmenim arada bir yakalayıp kızsa da pişman değilim. Çünkü olduğum konumdan memnunum. Matematikle alakalı bilmem gereken şeyleri biliyordum. Hani benim hayatımda işime yarayacak şeyleri biliyordum ki bilmesem şu anda ben kalıp çıkaramazdım. Onun dışında A'la B'yi çarpmak falan hani hiçbir şekilde benim ilgi alanıma girmiyordu. Bundan dolayı ben benim ilgi alanım olan kısmı aldım matematikten ve ona elveda dedim. Meslek lisesinde de yine ısrarcıydım matematik derslerinde hiçbir şekilde başarılı olmamaya ama kalıp derslerinde, çizim derslerinde aşırı yüksek puanlar almaya. Benim hiçbir şekilde üniversite sınavına hazırlanmak için oluşturduğum, ayırdığım bir vakit yoktu. Çünkü benim üniversite hayalim yoktu. Ben üniversitede okumak istemiyordum. Çünkü ben aslında kendimi bildim bileli İstanbul Moda Akademisi'nde okuyacağım diyen bir insandım. Ama şöyle de bir şey var. Bu benim için başta bir hayaldi. Çünkü maddi açıdan çok uzak görüyordum orayı. Evet, yüksek miktarda ücreti olan bir okul. Hani bilirsiniz. Çünkü özel, çünkü akademi, çünkü sektörün okulu ve sizi sektöre %100 hazırlıyor. Ama diyordum ki ben çalışacağım, kazanacağım ve oraya bir gün gideceğim. Hani eninde sonunda oraya gideceğim diyordum ama hiçbir şekilde şu üniversitede okusam keşke dediğim olmadı. <laughs> Yani İMA seni sektöre hazırladığı gibi sana iş fırsatı sunan da bir okul olduğu için benim tamamen planlarım üzerinde orası vardı. Ve ben bu yüzden İMA'yı tercih ettim zaten. Nasıl tercih ettiğimi de geleceğim şimdi. Aklımda net bir İMA fikri olduğu için hiçbir şekilde tereddütsüz bir şekilde sınava çalışmadım. Sadece okuldaki yazılılara vesaire çalışıyordum. Onlardan yüksek puan alıyordum, diploma puanım güzel olsun diye. Ama onun dışında tamamen kendimi meslek derslerine odaklamıştım. Çünkü benim isteğim, benim arzum iyi bir moda tasarımcısı olmaktı. Ben derslerimde başarılı olmak değildi. Matematikten 100 almak değildi yani benim hedefim. Ama tabii ki üniversitede okumak isteyen bir insan için bunlar şart. Hani ders çalışmalısınız. Hedefinize giden yoldan ne geçiyorsa ona ah vah demeden muhakkak yapmalısınız. Yani benim üniversite hayalim olsaydı emin olun su gibi matematik çözerdim. Ama yapmadım. Çünkü belirlediğim bir yol vardı yani. Kendimde pratik bir plan oluşturmuştum. Ama hala o zaman tabii ki hedefimdi. Hatta Instagram'da anılarıma bakıyordum geçen gün. Hedef diye böyle İMA'yı paylaşmışım. Ve ben o zamanlar sürekli İMA'nın kütüphanesine giderdim. Oradaki kişilerle iletişim kurardım.
Okulumdaki defile davetiyesini bile ben götürmüştüm İMA'ya. Çünkü orayla bir bağlantım vardı. Ben İMA'yı kendime hedeflediğimden beri oranın öğrencisi olarak hissediyordum kendimi zaten. Bir senedir eğitim alıyorum ama ben lise hayatıma başladığımdan beri İMA'ya sürekli gidiyordum. Kütüphanesine gidiyordum, araştırmalar yapmak için orayı kullanıyordum. Ve her Nişantaşı'nda oranın önünden geçtiğimde bir gün ben buraya geleceğim diyordum. Bir gün buranın öğrencisi olacağım diyordum. Metroda birisinin kolunda İMA'nın çantaları var bu arada, İstanbul Moda Akademisi yazan. Metroda birisinin kolunda İMA çantasını gördüğümde bayağı böyle hayranlıkla bakıyordum. Çünkü o çantayı bir gün ben takacağım dediğimi hatırlıyorum. Ablamla konuşuyorduk hatta. Üniversite sınavı yaklaştı ve ben şöyle netleştirdim kararımı. Dedim ki ben açıktan da üniversite okumak istiyorum. Marka yönetimi okumak istiyorum. Çünkü ben ileride bir marka kuracağım. Bununla alakalı da bilgim olması lazım. Bunun da bir eğitimini alayım dedim ve üniversite sınavına girdim. Anadolu Üniversitesi Marka Yönetimi bölümünü kazandım. Açıktan okuyorum orayı, ayrı şekilde sınavlarına falan giriyorum. Hatta geçen gün girdim online sınavına. Açıktan orayı kazandım. Üniversite öğrencisi oldum. %40'a kadar burs veriyor İMA. Fiyat da biraz daha düşüyor. Yani şimdi ben size fiyat söyleyemem çünkü bu fiyatlar oynuyor, değişiyor. Ondan dolayı net bir fiyat veremeyeceğim. Siz İMA'dan bilgi alabilirsiniz bu İMA'ya gitmek istiyorsanız. İMA'nın bursluluk sınavına girdim. Kalıp programının sınavına girdim ben. Tasarım programı var, bir de kalıp programı var. Ben kalıp programında okuyorum şu anda. Kalıp diploma programı 2 yıllık bir program. Bu programda okuma sebebim de şu. Ben kendimi tasarım olarak bir yere getirdim. Belirli kurslara giderek, okulda aldığım eğitimden bir kuple olsa da genel olarak tasarım olarak kendimi araştırmalarımla, geliştirmelerimle, kurslarla, oyla buyla geliştirdim ve benim için önemli olan şey, markamı kurduğumda tasarımları şu an yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Tabii ki destek, hani ayrı bir destek alsam ekstra iyi olur. Ama eksik kaldığım bir nokta vardı. Bu da lisede yeterli olmayan kalıp eğitimiydi. Ben de kendimi dedim ki kalıp konusunda geliştireyim ve bir markamı kurduğum zaman modelistlere ekstra masraf yapmayayım, kendim çıkarayım kalıplarımı diye düşündüm. %40 burs kazandım ve ailemle konuştuk. Hani çok sevindik, hepimiz çok sevindik. Çünkü hani benim hayalim onların hayaliydi. Benim hayalimin gerçekleşmesi de onların hayaliydi. Ve hayalim gerçekleşti. Hedefime ulaştım. Bursu kazandığımı öğrendiğimin ertesi günü gittik. Annemle beraber güle oynaya gittik Nişantaşı'na. Ve hemen kaydımı gerçekleştirdik. Kayıda gittiğimiz gün <laughs> Duygulanıyorum o an aklıma geldiği zaman. Dedim evet, artık burası benim okulum. Çünkü gerçekten çok gönülden istediğim bir okuldu. Bir yandan çok uzak, bir yandan çok yakın bir hayaldi benim için. İşin içine para girdiğinde, maddiyat girdiğinde bazı hayaller hayal olarak kalacak gibi geliyor insana. Çünkü zengin birisi değilim gönlüm haricinde. Hedefime ulaştım. Ve İMA'da olmak benim için bir gurur. İMA'da okumak gerçekten çok büyük bir gurur. Oraya gelebilmek de, orada eğitim görebilmek de, o atmosferde olmak da o kadar değerli, çok aşırı bilgili, çok iyi öğretmenlerden eğitim almak da benim için çok değerli. Bundan dolayı ben aldığım hiçbir karar için pişman değilim. Olduğum konumdan, bulunduğum yoldan, olduğum okuldan, eğitimden ve her şeyden, şu anda yaşadığım hayattan diyebilirim. Aşırı memnunum ve aşırı mutluyum. Eğitim hayatımla ilgili hiçbir kararımdan pişman değilim yani. Bundan dolayı gönül rahatlığıyla size evet İMA'yı tavsiye edebilirim. Moda tasarım mesleğinde kalıbın çok çok büyük bir yeri var. Yani benim üzerimdeki bu bluzun üzerinde böyle güzel duruşunun sebebi aslında kalıbı. Yani kalıp aslında tasarımdan çok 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 üstte. Ve sektörün de çok iyi modelistlere ihtiyacı var. Bu da bir ipucu olsun size. Yani ben tasarımcı olmak istiyorum, sadece çizmek istiyorum değil olay. Modelistlerin bu sektörde çok çok büyük bir yeri var ve çok büyük bir ihtiyaç var modelistliğe. Kendi kendinize geliştirmeniz çok önemli. Sadece iş eğitimde bitmiyor. O yüzden hangi üniversitede okumalıyımdan çok kendinizi nasıl geliştirmeniz gerektiğini bilmeniz bence 1-0 önde. Kendinizi çok iyi geliştirmenizi tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde boş durmamanızı tavsiye ediyorum. Sürekli araştırma halinde olmanızı tavsiye ediyorum. Bu mesleği gerçekten istiyorsanız bunlar çok önemli şeyler. Yani sonuç olarak evet, ben İstanbul Moda Akademisi'ni sektöre hazırladığı için ve gerçekten aile ortamı olarak gördüğüm için orayı tercih ettim. Orada biz bir aileyiz diyebilirim. Orada çok güzel bir ortam, çok güzel bir eğitim ortamı, çok güzel bir öğretim ortamı.
Çok güzel işler başardığımız, çok güzel şeyler yaptığımız ve çok güzel bir iletişim kurduğumuz ve çok verimli bir ortam. Ve hiçbir şekilde sıkılmadan bütün gününüzü orada geçirmek istediğinizde orayı istiyorsunuz demektir. Bana diyorsunuz ki Tuana kefil misin? Sonuna kadar kefilim. İstanbul Moda Akademisi'nde okuyup çok güzel bir kariyer elde edebileceğinize sonsuza kadar kefil olabilirim. Ama onun dışındaki üniversitelerde ne yazık ki bir bilgim olmadığı için size fikir veremiyorum. Ama araştırmanızı tavsiye ediyorum. Üniversite okumak isteyenler üniversitede okusunlar. Akademik bir öğretim görmek isteyenler böyle İstanbul Moda Akademisi'ni tercih edebilirler. Yurt dışında çok güzel akademiler var. Fırsatı olan yurt dışına gitsin derim koşarak. Fırsatınız varsa gidin, görün, öğrenin. En kötü tecrübe edinmiş olursunuz. Yani hiçbir şey yok. Eğitim gördüğünüz ortamdan çok sizin ne yaptığınız önemli. Sizin ne gördüğünüz önemli. Sizin ne öğrendiğiniz önemli. Sizin kendinize ne kattığınız önemli. Şu soruyu da soruyorsunuz, hayır başka ne yapmayacağım? 2 yıllık mı, 4 yıllık mı okuyayım? Hiç önemi yok. Bence hiç önemi yok. 2 yıllıkta, 4 yıllıkta okusanız sizin sonuç olarak kendinize ne kattığınız önemli olarak. Hani 2 yıllık mezun olduğunuzda ne öğrendiniz? Tamamen size kalmış. 4 yıllık mezun olduğunuzda size ne öğrendiniz? Yine tamamen size kalmış. Ben akademiyi 2 yıllık okuyorum ki benim bölümüm 2 yıllık zaten. Yani 2'den hatta ben 1 yıl sonunda da diyebilirim ki ben öğrendim gidebilirim. Ama ben <laughs> keşke böyle 5-10 yıllık falan olsa da 5-10 yıllık okusam. Hiç fark etmez arkadaşlar. Yani siz tamamen kendi kararınız. Hangisine fırsatınız varsa onu değerlendirin. Hangisini yapmak istiyorsanız onu yapın. Çünkü moda tasarım süreyle alakası yok. Siz bir ayda da, bir yılda da, 2 yılda da zaman içerisinde mezun olduktan sonra da daha çok şey öğrenmeye devam edeceksiniz. Okulda bitmiyor öyle. Sektöre girdiğinizde hele of yani hiç duymadığınız terimleri bile duyabilirsiniz. O yüzden çok araştırın, çok araştırın, çok çalışın. İşte o zaman göreceksiniz sonucu. Bu lafımı da unutmayın. Önemli olan eğitim aldığınız yer değil. Tabii ki büyük bir katkı da sağlıyor eğitim, öğretim yeri. İMA'nın bana kattığı gibi. Ama önemli olan sizin bulunduğunuz ortamda ne öğrendiğiniz. Sizin bulunduğunuz ortamdan ne aldığınız. Çünkü hocalara sonuç olarak bir okul ve orada bir hocalar var, bir sürü hocalar var ve siz o hocalardan istediğiniz bilgiyi alabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bir kalıp çıkartırken Pen satılan yere ben buraya neden pen satıyorum diye sorarsanız eğer hocanız size cevap verecektir zaten. Ama siz sormazsanız neden oraya pen sattığınızı söylemeyecektir. Gibi gibi şeyler. Size öğretebilecek kişilere çok fazla soru sorun. Bulunduğunuz ortamı çok iyi değerlendirin. Okulunuzun kütüphanesi olsun. İMA'nın kütüphanesi halka açık bir kütüphane. Ayrıca istediğiniz zaman gelin görün. Kütüphanenin açık olma saatleri, günleri var. İnternet sitesinde. Oradan o saatlerde, o günlerde istediğiniz gibi kütüphaneye gelebilir, istediğiniz gibi faydalanabilirsiniz. İster ders çalışırsınız, ister çizim yaparsınız, ister kitap okursunuz, ister bir kitap alıp 3 haftalık bir süreyle ödünç alabilirsiniz kayıt olarak kütüphaneye. Yani İMA'da öğrenci olma fırsatınız yoksa bile kütüphanesine gelip o atmosferde bulunma şansını da yakalayabilirsiniz. İyi ki bu soruyu diğer sorulardan ayırmışım. Bayağı uzun bir video oldu. İşte neden İMA, hangi üniversite gibi sorularınıza cevap verdiğimi düşünüyorum. Siz de kendinize böyle kesin sonuçlar alabileceğiniz bir plan oluşturduğunuz zaman sonuç çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Hepiniz de kendinize çok iyi bakın. Yine böyle aklınıza takılan soruları bana sormaya devam edebilirsiniz ama lütfen önce araştırın. Lütfen araştırın. Bu mesleğin püf noktası zaten araştırmak. Araştırmayı sevdiğiniz zaman bu meslek tam size göredir diyorum ve artık videoyu sonlandırıyorum. Bayağı da uzun oldu. Nasıl montajlayacağım kim bilir. Hadi sizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yüzünüzden gülücükler eksik olmasın efendim. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone de olun. Bildirimleri de açın hatta. Bu sıra sık video yüklemeye çalışacağım. Öptüm hepinizi kocaman.